Bir takipçimin isteği üzerine e, Netpro'da alan hesap sihirbazı ile alakalı e, bir konuyu anlatacağım. Arkadaşlar her zaman Netpro'da başlarken e, proje seçerek başlıyoruz. Yani yeni bir projeye başlıyorsak da yeni bir yeni proje oluşturuyoruz. Proje seç diyorum. Video bir projemi seçiyorum. Arkadaşlar kübaj editörü alan hesap sihirbazına giriyorum. Dosyaları ekliyorum. Arkadaşlar e, buradaki tüm kesitlerimi seçiyorum. Shift tuşuna basarak e, Shift tuşuna basarak hepsini tek seferde şu şekilde seçebiliriz. Evet, e, en kesitlerim yüklendi. Şu şekilde daha önce de e, çalışmış olduğum dosya arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız takip, takipçilerimden biri şunu soruyor. E, alan kapatılmış olmasına rağmen alanı hesaplamıyor. Evet arkadaşlar, bu e, yani bu alan hesap sihirbazının bir sorunu. Yani mesela diyelim ki ben şuradaki e, örnek veriyorum. Şu taş duvarın içinde kalan diyelim ki sıyırma alanını e, düşmek istiyorum. Hesaptan düşmek istiyorum. Yani komple sıyırma alanını, alan, alanını hesaplayıp e, şurayı çıkartmak istiyorum. Yani bana şuradaki alan lazım diyelim. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yani ben buradaki alanın içine tıkladığım halde, buraya tıkladığım halde gidip alanın dışındaki yerleri de seçiyor. Yani aslında burada çizgiler gördüğünüz gibi yani boydan boya gidiyor, kesiyor yani. Şurada bir alan çevirmesi lazım. Tıklıyoruz. Farklı farklı yerleri seçiyor. Şimdi böyle olunca e, burada alan hesabı yapmak e, çok zor. Mesela burada da doğru seçti. Örnek veriyorum. Yani bu hatayı nasıl giderebiliriz diyor e, bir takipçim. Şimdi bunun böyle bir çözümü yok arkadaşlar. Yani benim, benim bildiğim kadarıyla yok. Ee, yani şuradan mesela sınır diyor. Örnek veriyorum. Buradan bazı durumlarda sınır atarak, yani mesela yatay sınır. Diyelim yatay sınır nasıl atılıyor? Yani diyelim ki ben şuradan bir çizgi atmak istiyorum. Yatay sınır, sanal bir çizgi oluşturmak istiyorum. Buranın kodu ne? Altta yazıyor. Örnek veriyorum. elli iki. İşte oraya geldiğim zaman görüyorum mesela elli altı. elli altı kodunda bir yatay e, hat atmak istiyorum. Yatay sınır elli altı. Örnek veriyorum. Bunu ne yaptı? Oraya attı.
Şimdi ben ne yaptım? Buraya tıkladığım zaman buranın alanını alabiliyorum. Ama bu çözüm olmuyor. Aynı şekilde düşey sınırı da atabiliyorsunuz. Yani düşey sınır. Bunun gibi düşey sınırda da işte eksene mesafeye giriyorsunuz. Yani buradaki eksene mesafe neyse, örnek veriyorum. Diyelim ki şurada neymiş? Altta yazıyor işte on üç altmış altı, on üç altmış beş. Mesela bu tip bir şey yapabiliyorsunuz. on üç altmış beş. Ama eksi dememiz lazım. Eksenin solundaysa eksi diyeceğiz. Şu şekilde. Şimdi Alt Z ile büyütüyorum. Ya da şurada büyütme, görüntüyü büyüt penceresi, oradan da büyütebilirsiniz. Şuraya tıkladığım zaman burayı veriyor. Ama hiçbir zaman tam istediğiniz alanı alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani şurayı alıyor mesela. Burada da şuraya arada bir üçgen nokta alıyor. Yani hani buradan doğru düzgün bir hesap çıkartmak neredeyse imkansız gibi bir şey. Yalnız şöyle iki kesit olursa yani veya bir de şöyle bir durum var. Çalışma penceresi diyor. Ee, yani ben bu alan hesap sihirbazını çok e, nadiren yani kullanıyorum. E, genelde pek sağlıklı bir e, hesap çıkmıyor buradan arkadaşlar. Yani görmek için, şöyle görüp bakmak için, e, böyle bir ufak bir çalışma yapmak için kullanabilirsiniz. Çalışma penceresi de sadece, yani diyelim ki ben sadece şu alanda bir çalışma yapacağım. Diğer tarafları e, şey yapmasın diye, kısıtlasın diye böyle çalışma penceresi seçiyorum. İşte şurayı seçtim diyelim. Şimdi buradaki alanı yazıyor şurada. Yarma alanı sıfır nokta üç yüz doksan sekiz. Diğer kesite geçelim. Şu an aynı yeri seçmemiş. Tekrar tıklıyorum. Direkt tıklayınca yarmayı vermesi lazım. Shift tuşuna basarak tıklarsak da dolguyu veriyor arkadaşlar. Bak mesela üst tarafa tıkladım, verdi. Altı vermiyor. Burayı verdi. Yani böyle bu tip çözümsüz, çözümsüz kalıyor yani arkadaşlar. Bir de e, diyelim ki kırmızıyla terasman kalsın, diğerlerini kaldıralım. Bir de öyle bir deneme yapalım. Yani sıyırma, diş kapısı, istinat kaldır. Evet. Şimdi şu çalışma penceresinde sınıra tıklayıp çalışma penceresine tıklıyorum. Gelip üzerine sağ tıkladığım zaman kalkıyor. Şimdi burada Shift tuşuna basıyorum. Şu aradaki boşluğa tıklıyorum. Evet, alanı çevirmedi. Tekrardan deniyorum. Ee, otuz dört. Evet, şimdi burada otuz dört, otuz dört dokuz yüzde buradaki alanı çevirdi. Alan ne? on üç nokta yedi yüz beş. Bir sonraki kesite gidelim. Burada da yaptı. Tek tek gidiyorum arkadaşlar. Bak burada yapmadı. Yapmayan yere geliyorum. Tekrardan Shift tuşuna basılı tutup tıklıyorum. Bak bu sefer yaptı. Evet. Böyle gidiyor.
Yani bazen yapmayan yerlere de tıklayarak onu, e, alanı hesaplattırabiliyoruz. Bazen tekrardan tıklayınca algılıyor. Mesela şurada bir yer var. Örnek veriyorum. Şimdi burayı açtığın zaman belki de geride bir yeri kapatıyor olabilir arkadaşlar. Yani pek güvenilir değil. Ee, evet, şöyle kontrol edelim. Tekrardan kapattığı bir yer var mı? Yok. Yani genelde iki kesit olduğu zaman çok fazla sorun olmaz ama üç ve dört kesitin arasında kalan bir alanı hesaplıyorsanız bunda büyük ihtimalle problem yaşarsınız arkadaşlar. Evet, sona kadar gidiyorum. Şimdi burada dolgu alanı, yani arada gene, e, şeyler var. Atladığı yerler var arkadaşlar. Yani buna güvenerekten hani, e, sonuçta biz haritacılar ciddi bir iş yapıyoruz. E, kübaj hesapları yapıyoruz. Bunlar hep, e, bir parasal değeri olduğu için böyle risklere giremeyiz yani. Yani ben kendim, kendi adıma girmiyorum, e, böyle risklere. Yani bu alan hesap sihirbazıyla bir hacim hesabı yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu diyelim ki, e, şöyle yaptık. Şimdi şurada ne diyor? En kesitleri kontrol et diyor. Buna tıklayalım. Buna tıkladığım zaman arkadaşlar bütün kilometreleri hepsini kontrol ediyor. Ne diyor? Alan hesap sihirbazında en kesitlerde kapatılmamış alan yok diyor. Yani Netcad'in dediğine göre hiçbir hata yok. Tamam diyoruz. Şimdi bu değerleri, e, yani şuradaki gözüken dolgu alanlarını tabloya aktaralım. Buraya geliyorum. Hacim değerlerini tabloya aktar diyorum. Tıklıyorum. Hangi kolonlara aktaracağım diyor. Yani burada seçmeme gerek yok. Hepsini diyorum. <coughs> Evet. Gördüğünüz gibi otuz dört dokuz yüzden başlayarak alanları atmış arkadaşlar. Yani burada hatalı, eğer bir boş kolon varsa orayı hesaplamamış demektir. Böyle hepsini kontrol ederekten gidiyorum arkadaşlar. Şu an bir boş görmediğime göre, yani ben göremedim, ee, bir boş alan. Demek ki hepsini hesaplamış. Tekrardan şöyle yukarı doğru kontrol ediyorum. Ee, yani bir, e, şuradaki alan, e, kolonu eğer ki boş olsaydı, sıfır olsaydı, kazı alanı zaten sıfır. Şurası sıfır olsaydı demek ki orada alan hesaplamamış deme-, demekti arkadaşlar. Bundan sonra, e, hacim hesabı diyerek, yani şöyle bir hesaplattırıp şu altta görebilirsiniz. seksen üç bin iki yüz elli dokuz ya da şöyle yaz diyerek hacimler tablosu diyorum. Tamam. Süzgeç vermiyorum. Burada da tamam diyorum.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hacim hesabını yaptık. Şu şekilde seksen üç bin metreküp bir, seksen üç bin iki yüz elli dokuz metreküp bir dolgu var. Yani bu dolgu bu şekilde. E, bu arkadaşlar, yani benim takipçimin sorduğu sorunun cevabı olmuş olmuyor arkadaşlar. Yani ben burada bunu anlattım ama şimdi arkadaşın sorduğu soru şu, yani e, tekrardan geçelim. Diğer kesitlerimizi açalım. Hepsini yüklüyorum. En üstteyken Shift tuşuna basıyorum. En alttakini seçiyorum. Hepsini tekrar yüklüyorum. Yani arkadaşın sorduğu soru şu arkadaşlar. Yani biraz önce yaptığım gibi üç kesit veya dört kesitin birleşiminden oluşan bir alan diyelim. Yani diyelim ki şuradaki alanı hesaplamak istiyor. Bunu ben şu şekilde yapıyorum. Kendi yöntemimi e, yapayım. Şimdi öncelikle bu en kesitleri ekrana çizdiriyorum arkadaşlar. Bunu kapatıyorum, buradan çıkıyorum. Yani hesabı buradan yapmıyorum ben. Hani yapanlar varsa bilemem. Yani ben kendi yaptığımı anlatıyorum arkadaşlar. Enkesit çizimine giriyorum. Buradan dosya aç diyorum. Ve en kesitlerim hepsini yüklüyorum. Ya da hepsini yüklemek zorunda değilim. Yani hangi kesitleri kullanacaksam. Mesela ben orada ne vardı? İşte ee, yani hepsini yüklemek zorunda değilsiniz. Lazım olanları sadece yükleyebilirsiniz. Ben hepsini yükleyeyim. Hani daha net görünsün diye neyin ne olduğu. Buradan sonra e, yani buradaki şeyleri arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, ölçeğini bine bin yaparsak gerçek alanları elde ederiz. Yani mesela burada yüzde yüz diyor. Ölçek. Bine bin yaparsak gerçek değerleri elde ederiz. Şu uzunluklar da fazla olmasın. Onu da şöyle sınırlayabiliriz. Yani kırmızı kesitim bu çizimi sınırlansın. Kaç metreyle? on metre dersek şöyle yapar. Şimdi bundan sonra bunu direkt çizdirebilirim artık. Çizim ayarları, kağıt yerleşimi diyor. Burada da çizimlerin yan yana dizilmesini istiyorum ben arkadaşlar. Ee, ya ben kendime göre bir e, tarzım var. Kağıt eni. Yani mesela bir yan yana dizilmesini istediğim için kutular arası yatay boşluk on metre veya yirmi metre olabilir. Bir ön izleme yapayım.
Evet, şu şekilde yan yana dizecek kesitleri. Şimdi ben burada bir örnek göstereceğim için hepsini yaparsam çok uzun zaman alır. Yani işin mantığını anlatacağım ben sadece. Gerisini e, sizler yapacaksınız arkadaşlar. Bir on tane kesit yapayım ben arkadaşlar. O zaman şöyle bir sınırlama yapayım. Çizdirmek istediğim kilometreleri. otuz dört dokuz yüzden e, on metrede bir olsa yani otuz beş diyebilirim. Burayı çizdir diyorum. Yani yazı boylarını şuradan işte iki diyelim mesela ya da sıfır nokta üç, üç diyelim. Tamam. Şimdi bunu çizdiriyorum arkadaşlar. Enkesitleri bu şekilde ekrana çiziyorum. Yani böyle bir alan hesaplayacağım zaman enkesitleri ekrana çizdiriyorum. Ee, bunu kaydedeyim ben. Şöyle bir şeye, çalışma dosyama, videolar klasörüme kaydedeyim. Enkesitler diyelim. Şimdi arkadaşlar şuraya mesela bir isim veriyorum. Tabaka açıyorum. İşte e, sıyır, sıyırma sil diyelim. Yani sıyırma sil diye bir tabaka açalım. Rengini sarı renk yapayım. Şimdi şurada alan. Arkadaşlar alan oluşturacağım. Yani bazen otomatik yapacağımız işlemler e, işte alan hesap sihirbazında olduğu gibi sorunlu olduğu için onunla uğraşarak saatlerimizi harcayabiliriz. Belki günlerimiz gidebilir. Olmaz, tekrar baştan yaparız, yanlış olur, düzeltiriz falan derken bir sürü zaman kaybederiz. Bazen bu şekildeki manuel yapılan işlemler otomatik yapılan işlemlerden daha hızlı olabilir arkadaşlar. Ve daha doğru sonuç verebilir. Yani ben bu tip şeylerde bu yöntemi izliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada e, arkadaşlar alan e, de oluşturacağız. Alan oluşturmak için şöyle kesişimi açıyorum. Şurayı seçtim. Şöyle şu şekilde alan dönüyorum. Hatta otomatiği açarsam belki daha rahat olur. Şöyle kırık noktalardan yakalıyorum. Şimdi bunlara bir isim veriyoruz arkadaşlar. Bu da püf noktalardan biri. Taralı dersem nereye yaptım yapmadım daha belli olur. Taralı diyelim. Bunlara sırayla sıralı bir şekilde numara vermemiz gerekiyor. Mesela burası bir. Diğer tarafı da hesaplayacaksak Yani buradaki toplam alanı eğer ki tek seferde toplam bir alan hesaplamak istiyorsak, e, burası bir diyelim. Buraya da işte bir tane daha yapalım. Şu şekilde. Yani burada şöyle bir şey var. Kırık. Bu da iki. Şimdi <coughs> bu alan ikisini tek seferde bu alanları birleştirmemiz lazım arkadaşlar. Yani tek bir alan haline. Mesela burada alan birleştir var. Alan birleştir. Bu alanla bu alanı tek kolon yazdıracağım yani kübaj e, tablosuna. Seçilenleri koru diyor. Korumasını istemiyorum. Şimdi arkadaşlarım bu iki alan tek alan oldu. Tıkladığım zaman ikisini de ikisini seçiyor arkadaşlar. Bak, ikisi de kırmızı yanıyor. İkisinin toplam alanı neymiş? Şurada yazıyor. sıfır nokta yetmiş beş. Bırakıyorum. Sarı oldu ikisi de. Dikkat edin. Seçiyorum. Seçtim. İkisi ayrı ayrı olmasına rağmen tek alan gibi davranıyor arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş beş. Bunun da adı bir. Yani ikisi tek bir. Adı, ikisinin adı bir yani. Şimdi diğerine geçelim. Burada da hemen hızlı hızlı, e, yapmaya çalışayım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben burada yanlış yapabilirim. Ee, yani burada size amaç işin nasıl yapıldığını, mantığını anlatmak. Evet. Şimdi buradaki alana iki diyorum. Buraya da üç dedim. Şimdi bunun ikisini birleştireceğim arkadaşlar. Yani baştan düzenli gidersek daha sonra karışıklık olmasını önleriz. Alan birleştir diyorum. Bununla bu alanı birleştiriyorum. Şimdi biraz önceki yaptığımız alan birdi. Buna, bunu iki yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Şimdi bunun ikisini birleştirdik. Seçiyorum. İkisi birden kırmızı oldu. Adı ne? iki. Eğer ki burada üç yazarsa bunu iki yapacağız. Sıralı gitmemiz lazım yani. bir, iki, üç diye. Arkadaşlar bu benim kendi, e, bulduğum bir çözüm. Kendi kendime bulduğum bir çözüm. Hiçbir yerden görmüş değilim. Şimdi bir tane daha yapacağım. Ondan sonra hesap kısmına geçeceğim arkadaşlar. Yani bundan sonra hep aynı şekilde gidiyor. Çünkü ben bunların hepsini yaparsam, e, çok uzun zaman alır. Sizin de çok vaktinizi almak istemiyorum. Burada önemli olan konuyu öğretmek.
Evet. Buna da üç diyorum. Şimdilik bu dört oluyor ama daha sonra e, şimdi buradan sorguluyorum. Evet, bunun ikisini birleştirmemiz lazım. Birleştir diyoruz. Bu alanla bu alanı birleştir. Seçilenleri korumasın. Sorguluyorum, birleşmiş mi gerçekten? İkisi de kırmızı oldu mu? Evet. Alan, alan adı, adı üç. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptınız diyelim. yirmi tane, otuz tane kesit yaptınız. Ee, inanın bu çok hızlı ilerler yani. Hani diyelim ki beş yüz tane kesitiniz olsa iki saatte yaparsınız yani. Şimdi bir e, bu alanları şu şekilde detaylar, evet, görünüm, detaylar. Evet arkadaşlar, e, alanlarımızı oluşturduk. Şimdi hesap menüsünde alan çıktıları bölümüne giriyorum. Alanları serbest seç diyorum. Burada özet alan, e, özet alanı seçiyorum. Alanlar sıralansın diyorum. E, sonucu da dosyaya yazıyorum. Tamam diyorum. Burada e, yani şunları da alan görebilir. O yüzden e, şu istinat duvarı, bu alanları kapatıyorum. Kim, e, arkadaşlar sürekli hani ben de çalışırken sürekli aynı şeyleri yapmadığım için bazen e, tam emin olamıyorum. Şimdi burada alanları seçiyoruz şimdi. Şuradaki üç tane e, alanlarımın olduğu yeri seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Evet arkadaşlar, bir nolu alanımız sıfır nokta yetmiş beş metrekare yani. iki nolu alan bu, üç nolu alan bu. Yani siz bu şekilde yüz tane yapsaydınız yüz tane alanı bu şekilde bir, iki, üç, dört diye sıralı bir şekilde getirecekti arkadaşlar. Şimdi bunu ben kaydediyorum. Sakla. Arkadaşlar bu tamamen benim kendi bulduğum çözümdür. Ee, işte sıyırma alanı sil diyorum. Böyle bir isim verip kaydediyorum.
Arkadaşlar şimdi bir tane de kübaj tablosu lazım. Kup dosyası lazım. Yani bu alanları yazacağımız bir kup dosyası lazım. Onu da nasıl elde ediyoruz? Kübaj editörü e, menüsüne giriyorum. Şey, alan hesapla diyorum. Buraya e, yani sadece o alanları yazdırmak için bir e, kübaj dosyası oluşturacağım arkadaşlar. Mesela siyahla ne diyor? Önceki alım siyah diyelim. Sonraki alım terasman olsun. Yani burada kilometre süzgeci list dosyası verebiliriz. Tamam diyorum. İşte böyle bir değer getirdi. Bunu sakla diyorum. Ekle. Buraya işte sıyırma kübajı diyelim. Kübajı. Tamam dedim. Şimdi sıyırma e, kup dosyamızı oluşturduk. Kapatıyorum. Şimdi şuradan e, dosyayı açıyorum. Burada genelde en son kullandığımız e, dosyalar gösteriyor. Şimdi şunun olduğu klasöre gideyim. Değiştirme tarihine bakalım. Sıyırma kup. Şimdi bana bu dosya ve şu dosya lazım. Şimdi bu ikisini de birlikte aç diyorum. Şu işareti kaldırayım. TextPad diye bir e, not, not, not defteri tarzında bir e, program kullanıyorum arkadaşlar bunun için. Not, not defteri tarzında. Bunu tıklıyorum, açıyorum bununla. Yani Netcad'in kübaj dosyasını TextPad diye bir programla açıyorum arkadaşlar. Yani siz başka bir programda kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Şimdi burada e, yani şu e, sıyırma alanlarını kullanacağım, yazdı, e, yazacağım e, tabloyu oluşturmak için bunu yaptım. Şimdi bunu burada tabi şeyler biraz uzun. Bunu sileceğim ben. Yani kullanmayacağım yerleri siliyorum arkadaşlar. Siz kullanacağınız yer kadar bırakacaksınız burada. Yani tamamını kullanacaksanız tamamı kalacak. Ben üç tane oluşturduğuma göre şu üç tanesi bana yetiyor. Burayı siliyorum. Şunu da sileyim. Şuradan delete'den hattı sil. Sildi hepsini. Şimdi şuraya, şimdi benim ee, alanlar eğer ki sıyırmaysa, pardon şunu sıyırmaysa şurada da arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Blok. Bloğu seçtiğim zaman şuraya Şu sıfırları şuradan kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şöyle hepsini birden seçsek yapıştırır mı acaba? Hepsini birden seçtik mi? Olmadı. Bir saniye. Şuraya yapıştıralım. Şunları geri yerine alayım arkadaşlar. Evet. Şunları da sıfır yapalım. Şunları silelim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi diğer dosyayı da açıyorum. Sıyırma alanı sil. Yani bu e, Netcad ekranında hesapladığım alanlar arkadaşlar. E, TextPad ile aç diyorum. Alanları açtık. Şimdi blok gösterme. Blok seçiyorum. Şimdi şu alanları şurada şu şekilde seçiyorum arkadaşlar. Kontrol C diyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Kontrol V. Şimdi bunu bu şekilde şöyle bakıyorum. Yani bir sorun var mı diye. Yani bir sorun görünmüyor. Bunu bu şekilde şimdi kup dosyasının alanları kopyalayıp yapıştırdım. Kaydet diyorum. Kapatıyorum. Kübaj editörüne giriyorum. Ee, yükle diyorum. Biraz önce oluşturduğumuz dosyayı seçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alanlar buraya geldi. Sorgulayalım. Bir nolu alan neydi? sıfır nokta yetmiş beş. Gördüğünüz gibi burada da sıfır nokta yetmiş beş yazıyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. sıfır nokta yedi yüz altmış üç. Burada da sıfır nokta yedi yüz altmış üç. Buraya geliyorum. sıfır nokta yedi yüz yetmiş altı. sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oradaki alanları buraya yazdırdım. Yani ben kısaca yaptım ki yani çok zaten, e, bayağı bir zamanınızı aldım. Bayağı bir uzun, uzun sürdü video. Çok uzun sürmesin diye bu şekilde anlattım. Bu şekilde bu, e, hesabı çözebilirsiniz arkadaşlar. Hacim hesabı diyorum. Evet. Yaz diyelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, burada diyor ki işte on beş nokta yirmi altı metreküp yarma var diyor. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yani ka-, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni atarsanız sevinirim. Ee, bu tip konularda kendinizi geliştirmek istiyorsanız lütfen, e, kanalımı takip edin. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.